Merhaba arkadaşlar, benim adım Ege. <clears throat> Pardon. Bugün sizlerle bilgisayarınıza nasıl format atılır onu göstereceğim. Ama attığınızda bütün her şeyiniz silinecektir. Şunlar falan, şunlar, şunlar, şunlar. Hepsi silinecektir. Şunlar da silinecektir. Kesin. Google veya şunlar silinecek mi bilmiyorum ama yine bayağı şey silinecektir. Siz indirirsiniz bayağı bayağı bir şeyler. Ama Google Chrome asla silinmez. Google Chrome bilgisayar ve PC asla silinmez. Ben neden format atıyorum? Çünkü benim bilgisayar Windows 7 değil. Windows 7 orijinal değil. Gördüğünüz gibi Windows 7'nin kopyası. O yüzden orijinal değil. O yüzden format atacağım. Format atınca zaten video kapanacaktır. O yüzden ben şimdi onu yapmayacağım. Ben de kamdan çekiyorum. O yüzden hemen başlayalım. Altta linkini verebilirim belki. Belki de veremem. Şurada bir link var. Bunu vereceğim size. Ama maalesef kendiniz yazabilecek, herhalde kendiniz yazacaksınız. Kendiniz yazacaksınız herhalde. Çünkü ben o kadar şey veremem. Linki o kadar iyi veremem. Açıklama kısmında bulursunuz artık siz. Gördüğünüz gibi benimki orijinal değil. Şu salak Garry's Mod yüzünden. Garry's Mod benim bilgisayarıma orijinal, benim bilgisayarıma şey yaptı. Şey yaptı, kopyaladı. Bilgisayarım kopyaladı arkadaşlar. Bu yüzden burada linkten giriyoruz. Burada dediklerini adamın dinleyin. <clears throat> O 26 bitse 26 bit, ay, 64 bitse 64 bitlik yapın, 32 bitse 32 bitlik yapın. Benim bitim bakalım. Sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Benim bitim gördüğünüz gibi 23 32 bit. Bundan da Windows Loader'den de <clears throat> onu da göstereyim. <clears throat> Windows'u da orijinalleştirebilirsiniz. Ben denedim. <clears throat> Onu da göstereyim size. Yüklensin mi? Eğer burada ne yapacağım derse yapamazsınız. Ne yapacağım dememesi lazım. Del Urmelato olması bir şey. Del del. Gördüğünüz gibi buraların hep böyle olması lazım. Status'un deneme olması lazımdı şuranın. İngilizce'de deneme olması lazımdı. Eğer denemedeyse uninstall diyeyim.
Denemede ise install, deneme ise install diyor. Format da buradan atılıyor. Onu da gösteririm. Bunun da indirme linkini aşağıdan bulabilirsiniz veya ben size göstereyim. O da olur. <clears throat> Siz böyle Nafican yazıyorsa install deyin. Eğer deneme yazıyorsa install deyin. O fark etmez. Install derseniz acaba bu olunca denemiştim ben. Restart dediğinizde başka şeyler oluyor. Ben şu an format atmak istemiyorum. O virüs korumasının gitmesini istemiyorum şu an. <coughs> Install deyin. Yaparsınız siz bir şeyler işte. Bu yüklensin. Ben hemen geleceğim. Evet, yüklendi arkadaşlar. Buna restart diyoruz. Şu an Windows orijinalleştirmedi niyeyse. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Bir şey oldu. Windows Loader'ı açın. Çalıştır diyor. Yine şimdi oradan diyor. Buradan install deyin siz. Ben hemen yüklenince geleceğim. Evet, yüklendi. Restart diyoruz. Ve bunu okumamız lazım herhalde. Ben de olmadı. Birinci inventory restart bilmem ne bilmem ne diyor. Siz yaparsınız bunları. Benim İngilizcem yok. Ben bir çocuğum 9 yaşında daha. Öbür videomuzda görüşürüz. Bay bay.